Kolay gelsin.
It's a long time? Okay. Yeah. Now for, for us it's important, I said it every time, in a good situation, in a, in a good position, and Kayseri is not in a, in a good uh, position. And uh,
Daha e, kadro dışı kalan oyuncularla e, alakalı şunu söyleyebilirim. Benim için artık o geride kaldı, o sayfayı almış olduğumuz o karar kesinlikle sadece son maç için almış olduğumuz bir karardı.
Hava nasıldı yani bu şey olarak baktığınız zaman?
every time that, that we want to play in, in every game, um, very good. And uh, now um, it looks uh, like an easy game, but this is not an easy game because uh, we are in a, in a good situation, in a, in a good position, and Kayseri is not in a, in a good uh, position. And uh, we have to realize that they, that they played for at this moment for for relegation, and they will do their best um, to beat us. And uh, we have to be careful for this. And um, yeah, and I hope we can get um, yeah, our next points.
Daha önce de söylemiştim. Her maç bizim için çok çok önemli. Her maçta iyi performans göstermek bizim için çok çok önemli. Belki kolay gibi gözükebilir ama kesinlikle kolay bir karşılaşma olmayacak. Zor bir karşılaşma olacak. Elbette ligdeki pozisyonumuza bakacak olursak biz pozisyonumuz gereği çok iyi bir pozisyonda olabiliriz. Ama Kayseri'nin pozisyonu bizim kadar belki iyi değil. Onlar da ligde kalmak adına önemli bir karşılaşmaya çıkacaklar ve bizi yenmeye çalışacaklar. Bizim de bu konuda dikkat etmemiz gerekiyor. Zor bir karşılaşma olacak. Umarım biz istediğimizi alırız.
And uh, everyone um, has a chance uh, with, with good performance, um, yeah, to stay in, uh, in the first eleven, to stay in, uh, in the squad. And this was the decision uh, for the for the last game. And um, now I can decide new. And um, I'm very happy that we have, uh, yeah, only maybe one injury, and uh, and the rest is uh, is can play. And also Rick is back um, about uh, after his uh, sus suspension, and uh, yeah, I'm I'm very happy that I have enough players for this game.
Kadro dışı son maç için kadro dışı kalan oyuncularla e, alakalı şunu söyleyebilirim. Benim için artık o geride kaldı, o sayfayı kapattık. E, Şimdi bundan sonra artık herkesin antrenman performansına göre karar vermemiz gerekecek. Kadroyu oluşturmamız, hatta ilk on birimiz e, ona göre şekillenecek. E, Tabii ki de Almış olduğumuz o karar kesinlikle sadece son maç için almış olduğumuz bir karardı. Ee, belki bu karşılaşmada bizimle oynayamayacak olan bir tane oyuncumuz olabilir sakatlığı sebebiyle. Rick tekrardan takıma geri döndü. Ee, o yeteri kadar zaten e, oyuncum olacak bu karşılaşmada oynayabilecek kadar. Ee, bu da beni ziyadesiyle mutlu ediyor.
They played the first game from the beginning, and um, it was very good to see, and this is that helps us um, for, for the rest of the season.
Takım, e, takımdaki hava kesinlikle çok iyi. Onu zaten karşılaşmada da Trabzonspor'a karşı oynamış olduğumuz karşılaşmada da net bir şekilde gördük. E, takıma etkilemedi o anlamda söylüyorum yani. E, sezon tabii ki de e, çok uzun ve tabii ki de herkese çok çok e, ihtiyacımız olacak. E, takım olarak da çok iyi bir performans gösterdik o karşılaşmada. Her oyuncu bizim için çok çok önemli. E, tabii oyuncularım da ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Bu şekilde de devam edersek ligde inşallah sezon sonunda istediğimiz yerde bitiririz.
I think uh, many times in, in the game the, the referee, yeah, it's not so easy for the for the referees because uh, yeah the players uh, take uh, or take more time um, for, for throwing in or like this. Maybe you can uh, you can say um, to the players, okay, a little bit uh, you have to do this a little bit quicker. But um, at this moment for, for us, for our team, I can say was um, the most of the time was uh, was okay.
Hakemlerle alakalı negatif konuşacak olursam bu haksız olur, e, doğru olmaz. E, onlar da el, e, ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Elbette ki bir iki maçta ben de hakemlerle alakalı vermiş oldukları karar, e, kararlarla alakalı e, mutsuz olduğumu belirtmiştim. E, sonuç olarak onlar da hata yapıyor, bizler de hata yapıyoruz. Ben hoca olarak ben de hata yapıyorum. E, sonuç olarak verilmiş bir karar var şimdi. V A R, e, V A R'a yabancı hakem alınıyor. Ama e, şunlar belki daha çok yapılabilir. Oyuncular taç atışı yaptıklarında veya zaman öldürmeye yönelik e, hareketler yapıldığında e, hakemler belki onları biraz daha fazla uyarabilir. Oyunun biraz daha e, çabuk bir şekilde başlamasına e, vesile olabilirler. E, bizim için genel anlamda hakemlerle alakalı mutlu olduğumuzu belirtebilirim.
Yeah, and in the first eleven games, I got uh, three yellow cards, and now I have uh, I got no no yellow cards, and you see the decisions are, are much better. They know they knows me, or they know me, and uh, I also know the, the referee is better, and uh, and I and I hope I can uh, I can stay only with uh, three yellow cards, and then I don't, don't like to miss one game.
Oynamış olduğumuz ilk on bir karşılaşmada üç tane sarı kart gördüm. Ee, tabii o verilen kararlar sebebiyle çok fazla itiraz edince üç kart e, gösterdiler bana. Şimdi onlar beni daha iyi biliyorlar aslında.
E, kendimi daha iyi e, ifade edebiliyorum. Ben de onları daha iyi tanımaya başladım. E, umarım ligin geri kalan kısmında da üç kartla devam eder. Dördüncü sarı kartı alıp cezalı duruma düşmem.
Evet.